Teneffüste seninle konuşmam lazım.
Tamam. Acil bir şey var mı? Ne oldu ya?
Tamam.
Efendim?
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim, ben de iyiyim. Bana kızgın değilsin değil mi?
Yok canım. Hiç sana kızar mıyım?
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Yani Melis'in iyiliğini düşünmesem biliyorum.
Biliyorum, biliyorum. Önce benim iyiliğimi istiyordun, şimdi de Melis'in iyiliğini istiyorsun. Yani bu modellik işindeki ısrarın tamamen onunla alakalı değil mi?
Aynen öyle.
Hı hı. Yoksa beni köşeye sıkıştırmak gibi falan bir derdin yok.
Yok canım, ne alakası var? Akşam kaç gibi bende olursun?
Ben gelemem. Hastayım.
Emin misin? Bak sonra eğer seni dışarılarda bir yerlerde görürsem bozuşuruz.
Göremezsin çünkü evde yatıyorum.
Tamam o zaman. Sen dinlenmene bak. Ben sonra seni yine ararım hayatım.
Cihan?
Evet.
Canım sen misin?
Benim canım.
Hoş geldin. Ay, çok özledim seni biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Yani ben seni dün akşam bekliyordum. Daha doğrusu Melis'le beraber seni akşam bekliyorduk ama... Hani...
Ben de pazar döneriz diye düşünmüştüm ama olmadı işte, anca gelebildik.
Besim mi bıraktı seni?
Hı hı. Yani kapıya bıraktı. Gitti.
Ha ben onu bir arayayım mı? Hiç olmazsa böyle bir çay kahve falan bir şey ikram ederdim. O kadar yol getirdi.
Arama arama, gerek yok. Arama.
Peki sen nasıl istersen. İşin mi var senin?
Hı, bir okula gideyim. Niye sordun?
Hayır, dersin var o zaman yani.
Yok yahu, bir geldim görsünler dedim.
Görmesinler.
Niye?
Yani bugün beraber bir şeyler yapalım diyorum. Bir yerlere gidelim, bir şeyler yiyelim, dolaşalım öyle boş boş. Ne bileyim. Ben seni çok özledim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Çok özledim.
Aa. O zaman ben bir üstümü değiştireyim. Çıkalım, tamam mı?
Tamam, ben hazırım zaten. Bekliyorum. Hani sen böyle yalan dolan atıp tutuyordun ya. Ama yani biliyordun. Çünkü gidip Şule'yle konuşmuşsun önden. <laughs> Hatırladın mı?
Nasıl inanmıştır ama? Fincanın içine bakıp, aa sen Roma'ya gidiyorsun, biletini bile almışsın deyince, aa ben gerçekten Roma'ya gidiyorum. Nereden biliyorsun?
<laughs> Çok güzeldi. <laughs> Evet.
Çok güzel. Çok.
Çok güzeldi.
Tülin Hanım, merhaba. Merhaba Cem ben.
Aa, adınızı çok duydum ama tanışmak nasip olmamıştı.
Evet ben de. Ben de adınızı çok duydum ama tanışamadık bir türlü. Bu arada zarif eşinizi alıkoyuyorum sizden ama çok çalışıyoruz malum.
Biliyorum. Bu konuyla ilgili biraz da tartıştık gerçi ama.
Öyle mi?
Hı hı. Tülin'ciğim.
Efendim? Ha. Oturmak ister miydiniz bilmiyorum ama.
Ben aslında bir iki arkadaşla buluşacaktım ama erken geldim galiba biraz. Tabii sizinle bir kahve içmeyi çok isterim doğrusu.
Buyurun tabii lütfen.
Teşekkür ederim. <clears throat> Aslında çok istekli biliyor musun Melis?
Bence de. Ah, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba canım.
Merhaba. Buraya ilk defa geldim. Hayırlı olsun, kusura bakma.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Bizdeyiz.
Buyurun toplantı odasına geçelim o zaman.
Lütfen. Sağ olun. Merhaba. Hoş bulduk.
Tanıtım için modellerimiz zaten hazır. Ama model deyince aklınıza yani manken falan gelmesin. Otel çalışanlarının kendilerini kullanacağız.
Ve Melis'i nerede kullanacaksınız?
Melis'i katalog çekimlerinde kullanmayı düşündüm ben. Yani daha önce hiçbir yerde görülmemiş yeni bir yüz olarak.
Kampanya gibi o zaman yani.
Aslında PR diyelim. Yani kampanya için o kadar büyük paralar harcamayı düşünmüyoruz açıkçası. Basın içinde mini bir defile yapacağız. Öyle değil mi Melda?
Evet, ya aynen öyle.
Yani tanıtımı tamamen sıradan insanlar yapacak.
Fena bir fikir gibi gelmedi bana. Sen ne diyorsun aşkım?
Ben bu konuyla ilgili fikrimin başında söylemiştim. Yani okulu, dersleri çok önemli, geri kalmasını istemem. Eğitimi önemli. O yüzden acaba hiç başından bulaştırmasak mı diyorum ben.
Tülin Hanım haklı aslında. Ama biz öyle Melis'in çok fazla zamanını almayacağız. Yalnızca birkaç gün, hepsi bu.
Hı. E tamam o zaman. Tamam diyelim. Ha, birkaç günse olsun bitsin.
Sevim Hanım da çok beğendi modellerimizi.
Hı.
Çok özür dilerim. Benim acilen çıkmam lazım. Ama lütfen siz devam edin, olur mu?
Tamam Cem Bey, hoşça kalın.
Peki, hoşça kalın.
Hayırlı olsun o zaman.
Aa, lavabo nerede acaba?
İleride sağda Cihan Bey.
Sağ. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen?
İyi. Uzun zamandır görüşemedik. Zeynep nasıl oldu?
İyi, iyi. Kusura bakmazsan acelem vardı, işin başına dönmem lazım.
Aa, tabii ben tutmayayım seni daha fazla. Duralım mı artık bir kanalda? Yani izleyebilir miyiz bir şey?
Tamam, maç izleyelim istersen.
Yahu maç demedi. Aman aç ne istiyorsan. Tamam. Gel buraya gel gel.
Ne oldu, ne var baba?
Gel buraya. Babayla doğru konuş, ağzını burnunu yumarım ha.
Peki sevgili babacığım, ne istiyorsunuz acaba?
Biz bugün mevzuyu bir daha konuştuk. Cem Bey'le de konuştuk.
Hı hı.
Sen madem ki çok istiyormuşsun bu işi, bir kereye mahsus ama bak. Tamam, kabul yapabilirsin.
Tamam, süper. Peki. Oy canım babacığım.
Hadi canım kızım, hadi yallah.
Bir kez olsun aynı şeyleri hissetmeye başarabilen iki insan birbirini her zaman anlar derler.
Ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, o iki insan aralarında geçenleri unutmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.